Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yeni bir e, Stick War Legacy'nin e, kopyası e, oyunumuzda karşınızdayım, yeni bir videosuyla karşınızdayım. Stick Battle iki bin yirmi bir, evet, e, önceden çektiğim e, oyun arkadaşlar, e, muhtemelen yani, e, isimlere benzetmiş olabilirsiniz ki zaten benzet benze yani. Bunda e, Stick Battle iki bin yirmi bir o, o zaman çektim yani Stick War Legacy'nin yüzde yüz kopyası dediğim oyunda arkadaşlar e, Stick Man'di. Man vardı. Stick Man Battle iki bin yirmi birde. Burada Stick Battle yani Man yok. Bu tek fark o arkadaşlar isim yanında. E, geri kalan her şey aynı. Bugün arkadaşlar Klasik Harekat'tan devam edeceğiz çılgın zorlukta birinci ve bundan önce de arkadaşlar e, Necromancer Story'nin yeni videosunu atlamayı da izlemediyseniz izleyebilirsiniz ve şuradaki büyücünün görünümü de değişik. Orada garip duruyor büyücü. Şimdi arkadaşlar büyülerimizi yine alalım ve e, şunu da söyleyeyim arkadaşlar. E, şimdi diyebilirsiniz e, abi bu e, oyunun daha yeni versiyonu yok mu? Bu son versiyonu arkadaşlar. Bu oyunun son versiyonunu şunu şu an oynuyorum. E, bu oyunu indirmek istiyorsanız arkadaşlar Play Store'da normal hilesi var. Hileli bir şekilde yani benim şu an oynadığım versiyonu indirmek istiyorsanız arkadaşlar dünkü attığım birinci videosuna gidip açıklama kısmındaki linkten indirebilirsiniz. Orada açıklama kısmında linki koydum arkadaşlar. Ee, şimdi bu arada şöyle bir şey vardı, ben bunun ne işe yaradığını gene anlamadım. Şu bin altını göstereyim bakın. Tıklıyorum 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 arkadaşlar ve gördüğünüz gibi burası dokuz bin beş yüz seksen sekiz altın oldu, yeniden göstermiş oldum. Şimdi bugün e, final boss'a kadar gideceğiz. E, biz aksi çıkmazsa. Mesela ne yapalım? Elit birlik basalım. Yapabilecek çok da bir şey yok. Yani hani yeni güncelleme, kaos güncellemesi olsa bunda, yani kaos e, olayı olsa, işte Kyrider falan basabilsek o zaman daha da çeşitli şeyler yapabilirim ama ya basabileceğim altın Spartan, elit birlik, Griffon, Mary, yani Merit'tir tabii var ama bu arada ma yanlışlıkla madenci şeye bastım. Evet. Archidot Fire basalım bakalım bir tane. Evet. En son videomuzu hatırlarsınız arkadaşlar, Pertland topraklarında yenmiştik arkadaşlar ve bunlar e, sıkıntı çıkaracak. E, Westwind topraklarına kadar ilerlemiştik. Şimdi Westwind toprak, topraklarını ele geçirip e, ülkelerinin özgürlüklerini e, geri alıp No Man's Land'e, yani devlere dalacağız. Evet, can sıkıcı bir olay aslında şu anki yaşadığımız olay. Çünkü adam bir türlü e, takviyesini çağıramadı. E, heykelin canı da çok fazla, yani çılgın zorluk olduğu için ama bir de şöyle bir şey vardı önceden, yani heykelin yüzde doksan beş canı mesela indiriyorsunuz yaklaşık yüzde beş, yüzde dört, yüzde beş canı kalıyor. O zaman adam dışarı çıkıyordu. O zaman da bir anlamı yoktu. Sonra bunu e, şey yaptılar. E, O P'lediler. Bayağı O P'lediler artık. Heykel hasar bile almıyor. E, takviye kuvveti şey yaptığınızda bir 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 vuruyorsunuz. Mesela Griffon'u vurduğunuzda bile on vuruyorsunuz en fazla.
Şimdi siz kontrol edersiniz yirmi. E, sondaki rakam düşüyor yani. Sondaki sıfır düşüyor yani takviye kuvvet geldiğinde artık heykellerde. Öyle düşünün şimdi. Burada ne yapılır biliyor musunuz? Bir tane Grifon'la. Sonuçta şöyle bir şey değil mi? No Man's Land'in, e, No Man's Land diyarının lideri Grifon değil mi? O zaman buradaki karşıdaki devler neden bana hitap etmiyor? Bak ben bunu hep düşünüyorum biliyor musunuz? Yani bu Grifon bunların lideri. Bak karşıdan gelenlerin lideri ve evet e, önceden arkadaşlar e, e, devlerin mesela düşman devlerin sopası da kırmızıydı. Artık siyah onların sopası. Çöp adam zaten gene e, siyah bildiğiniz üzere. Şimdi aynı hamleleri yapıyorlar bakalım. Ya sen giriyorsun, sen kime karşı cüret geliyorsun be? Sen kime karşı güç gösterisi yapıyorsun? Karşına koskoca koskoca ve koskocaman hatta Grifon var. Yani bunun üç katı dev yani. Yani. İkincisi de geldi de hiçbir şey yapamazlar. Bu arada arkadaşlar ben ee, şöyle bir şey de var. E, YouTube'da görüyorum arkadaşlar bu aralar. Adamlar YouTube'da mod menü diye bir olay var. Mod menüyü e, eğer Stick War Legacy oynuyorsunuz muhtemelen biliyorsunuzdur. Mod menü diye bir şey var arkadaşlar. Onu kuruyorlar oyunlarına ve final boss'u falan çağırabiliyorlar. Final boss'u mesela bir tane menü açıyorlar şuradan. Aynı şunun gibi simge var bakın. Şunun gibi bundan biraz da farklı böyle. E, morumsu bir şey. İndiriyorlar linki mesela. Bu arada sizi çok bekletmemek adına ben e, oyunu kaç vuruyoruz bu arada? iki yüz elli vuruyoruz tamam. Heykelle biz de dört yüz vuruyorduk. Ee, mesela final boss'u çağırıyorlar. Karşıdan mesela adam gönderebiliyor. Mesela Kyrider'a basıyor adam. Karşıdan Kyrider geliyor mesela. Karşıdaki adam şeyini mesela karşıdan adam çağırttırabiliyor kendine. Yani hmm, öyle bir olay var arkadaşlar mod menü. Ee, ben baktım kurmaya çalıştım ya beceremedim. Bir de anahtar falan istiyormuş anladığım kadarıyla. Eğer siz e, biliyorsunuz arkadaşlar e, direkt mesela indirip e, oynanabiliyor, oynanabilir versiyonu biliyorsunuz. E, yorumlara atarsanız sevinirim. Ben de onun videosunu çekerim arkadaşlar. Ya da ben video dışında e, şey yaparım. Bilen de çıkmazsa artık şey yaparım. Adını siz getirin. Kendim artık e, yapmaya çalışırım. Bir şekilde yapmaya çalışırım yani. Hani. Uğraşırım bayağı. Bayağı uğraştım, yapamadım da yani. Evet. Bayağı güzel bir kapışma. E, sürekli ayağımıza vuruyoruz. Hop. Ve ve bam. Ve boom. Ve arkadaşlar No Man's Land'i de ele geçirdik arkadaşlar. Şimdi altıncı dakikada e, şeylere, pusuya gidiyoruz. Evet, devleri de alalım.
Ve önceden devleri yükselttiğinde sopası değişmiyordu. Onu sonra eklediler. Bonus bölümler de açık değil biliyor musunuz? Bir tane altın Spartan versus bu bölüm. Hadi bakalım. Hatta şöyle bir şey mi yapsak? Ordu kursak buraya böyle. Ama bu bölüm için değmez ya. Bu bölüm zaten geçici bölüm ya. Şöyle biraz biraz basalım. Evet geldiler. Evet blok. Altın Spartan'ın bu arada görünümü bayağı garip ya. Mızrakları aynı ama kalkan ve miğferleri farklı. Şu acaba kortlar ne işe yarıyor ya? Mesela bin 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 çağırayım. Mesela oradan da bir şey açıyoruz. Mesela her şeyden bir şey çağırıyor. Bu askerler üzerine mesela örnek veriyorum devin üzerine mi bir şey işe yarıyor mesela bir tanesi. Bak aşağı kaydırıyorum başka bir şey yok. Bakın altta iki tane zaten hiç kullanılamayan bir şey var. Basıyorum hiçbir şey olmuyor. Beyaz zaten hani. Aktif bir şey değiller. Hallettiniz değil mi? Önceden bir de böyle bir şey vardı arkadaşlar. Askerler normal ee, durmayıp daha böyle koşmaya çalışıyorlardı, geçmeye çalışıyorlardı. Evet, normal devimizi çıkardık. Abi bir şey diyeceğim harbiden ne işe yarıyor bu ya? Şu ne işe yarıyor? Çincem de yok ki abi. Doğal olarak Çince de bilmiyorum ki ya. Şunu artıya basıyorum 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 basıyorum. Şu ne işe yarıyor mesela? Bir şey açıp kapatıyorum. Anlamadım. Gene dünkü videoda söylediğim gibi arkadaşlar eğer biliyorsunuz yorumlara yazabilirsiniz. Evet büyücü göre büyücülü minyonlar falan da çok garip ya valla. Aa bir dakika aslında. Allah Sparta da bayağı havalı abi, şuna baksanıza. Şimdi minyonla ee, final boss'un maskesi kafalı şey aynı değil mi? O zaman şöyle baktığımızda o zaman final boss'un da mantıken maskesinin bunun aynı olması gerekmiyor mu? Aslında yani farklı da olabilir tabii de. Bir üzere final boss'un minyonların maskesi aynı. Olabilir bak. Mantıklı bir düşünce. Mantıklı bir e, düşünce harbiden de. Evet ve öldürdük adamları. Şimdi elit birliklere karşı savaşacağız. Elit birliklere karşı bayağı bir şey yapacağım ama. Hatta var ya son bölümde ne yapacağım buldum. Son bölümde GRİFFON ordusu yapacağım abi. Abi şu elit birliklerden. Heh. Bundan sonra da arkadaşlar Stick War Legacy'de bir challenge videosu gelecek. Onu da kaçırmayın derim. O da bayağı iyi olacak yani. Bayağı güzel bir challenge. Challenge'ı zaten siz de seviyorsunuz arkadaşlar. Ben de çekerken gerçekten zevk alıyorum.
Evet, baya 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 aldım. Tamam, artık yeter ya. Şimdi Ice Hills'e karşı ne yapalım biliyor musunuz? Ice Hills'e karşı altın Spartan ordusu yapalım.
Gold is great.
otuz tane falan basalım yani.
I'll take care of this. For Inamorta.
Evet. otuz kırk hatta elli tane falan.
Stay behind. Gold is great. I'll take care of this. I'll take care of this.
otuz az hatta.
Stay behind. Stay behind. For Inamorta.
Aa, sanki biraz geriden bekliyorlar. Normalde daha önde beklemeleri gerekmiyor mu?
Stay behind. For Inamorta. Gold is great. I'll take care of this. For Inamorta. Stay behind.
Onda eğer biliyorsunuz işte arkadaşlar, dediğim gibi yoruma yazın ya.
I'll take care of this. I'll take care of this.
Mod menü müdür nedir?
I'll take care of this.
Yani ben de yapmak isterim.
For Inamorta.
Final boss'ta falan yani V S'ler, kapıştırmalar falan, challenge'lar yaparız.
I'll take care of this.
Onu da e, yorumlara eğer biliyorsanız e, direkt indirip indir oyna e, tarzında şekilde biliyorsanız yorumlara yazabilirsiniz.
Stay behind me. I'll take care of this. I'll take care of this. I'll take care of this. Stay behind.
Çünkü bir de anahtar falan, pasaport falan onlarla hiç uğraşmak istemiyorum.
Gold is great. I'll take care of this.
Direkt ver, e, biliyorsunuz e, yorumlara yazabilirsiniz yani.
Stay behind. Gold is gold is great.
Çünkü güzel olur yani. Ben de final boss kullanmak isterim açıkçası. Neden olmasın yani? Final boss güzeldir. Şimdi karşıdakiler tabii full olduğu için aynı böyle gözüküyorlar. Karşının kılıçlısı aynı, madencisi aynı. Spartalı'nın sadece kaskı farklı değil mi? Hı hı. Evet. Bir tane mızrak basalım mı? Mızrakla zaten adamın işi bitti abi. Evet, altın Spartan ordusu abi. Bildiğiniz üzere arkadaşlar e, kanalımızda bunun e, normal Stick War Legacy'de e, şey videosu var. otuz tane altın Spartan versus final boss videosu var. Onu da izlemediyseniz kesinlikle izlemenizi tavsiye ederim. O da baya güzel bir savaş olmuştu orada da. O videoda da baya güzel bir video olmuştu açıkçası. Evet, e, birazcık hızlı şey yapsak. Karşıdan bir de dev çıktı. Uğraşmayalım şu devlerle falan. Çok güzel. Ah, normal normal olarak da büyü kullanmadan da mızrak assalar derken zaten bir anda hepsi girdi bitti yani. Evet, dev falan öldürmüşüz. Ama büyücü hala geriden sıkıyor yani. Tabii büyücü sıkıyor yani. Eski. Bu çok eski bir şeydir ama biz ben bunun videosunu çektiğim zamanlarda da büyücü e, garnizonundan çıkmayıp vurabiliyordu oradan. Adam da çağırabiliyordu. Sonra ona e, kaldırdılar, nerflediler. Şimdi arkadaşlar evet, eğlenceli kısma geldik arkadaşlar. GRİFFON ordusu yapacağım abi. Bir sürü GRİFFON yapacağım. Bak normal Stick War Legacy'de bunu yapmadım arkadaşlar. Normal Stick War Legacy'de yaptığımı göremezsiniz. Çünkü yapmadım yani. Aynen abi. Bir sürü GRİFFON. Hadi bakayım abi. Hadi bakayım abi. Bir sürü GRİFFON vallahi abi. Buradan kaç tane GRİFFON olduğunu öğrenebilir miyiz? dört sekiz, hani hepsi dört sıra mı oluyordu? Galiba dörttür ya. dört, sekiz, on iki, on altı, yirmi, yirmi dört. Yani, yani saydım doğruysa öyle. yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı.
Abi bu kadar yeter mi? Biraz daha basalım <laughs> valla. Sevdim ben bu işi ya. Bir sürü grifon. Allah'ım yarabbim. Oyun bir de hiç kasmıyor. Tabii eski versiyon ya bir yandan da. Eski versiyon olduğu için daha az e, güç istiyor telefondan. Telefonun sınırı daha az zorluyor. Daha uzun yani sınırı daha uzun olduğu için eski versiyonun. Of of of. Şu savaşı kasmadan izlemek gerçekten güzel bir duygu ya valla. Normal Stick War Legacy olsa bence kasabilirdi yani. Hani kasabilirdi. Kasması bile mesela eski telefonda bunu yapsam bitti. Oyun çöktü zaten direkt. Arkadaşlar bakalım final boss'a karşı nasıl bir kapışma, nasıl bir direniş göstereceğiz. Allah'ım yarabbim. Evet geldi o terbiyesiz. Herkese vurdu. Geçirmeye de iyiydi. Evet ve final boss'u arkadaşlar geldi ve aynen abi. Tahminim doğru çıkmış. Minyonun e, kafasıyla e, final boss'un kafası aynı olduğu için desenleri de aynı. Elindeki sopa gene aynı şekilde aynı ama e, evet böyle değişik bir tipi var. Kırmızı kafalı böyle. Grifon'da mor. Saldıralım arkadaşlar. Vallahi nasıl bir kapışma olacak. Bir tane final boss versus bilmem kaç tane Grifon abi. Ha. Tabii arkadakiler vuramıyor. Öyle bir fail oldu maalesef. Neden arkadakiler vuramıyor ki? Evet elli elli vuruyorlar şu anda. Öyle Grifon bir de final boss önceden daha fazla vuruyordu arkadaşlar. Şimdi kaç vurduğunu göreceğiz. Kaç vuruyor abi? Normal yüz kırk dört vuruyor çılgında. yüz yirmi vuruyor evet. Önceden mesela ee, final boss yüz yirmi vuruyordu arkadaşlar bakın. Bakın fark ettiyseniz bakın. Gördünüz mü yüz yirmi? yüz yirmi değil mi? Yanlış olmasın. Bakın aynen yüz yirmi arkadaşlar. Final boss önceden daha güçsüzdü arkadaşlar. En azından hasar yönünden, can yönünden de hatta güçsüzdü galiba. Evet, can yönünden de güçsüzdü. Önceden final boss daha güçsüzdü. Sonradan daha da güçlü yaptılar final boss'u. Daha da yani final boss olmaya hak etti yani. Şimdi arkadaşlar hatta ben ne oldu be? Ben bir tanesini geri alabilir miyim? Evet. Geriden vursun o da. Hop bam. Bak ben geriye e, şey yaptım bir tanesi. Diğerlerine ne oluyor yani? Baksanıza arkada bir sürü grifon bekliyor valla. Abicim ya davetiye mi bekliyorsunuz? Dalsanız adamı ya valla. Tabii e, eski versiyon olduğu için yani zaten eski Stick War Legacy'den direkt kopyalanmış yani böyle. E, o yüzden e, bazı hatalar oluşabiliyor arkadaşlar. Hatalar olabiliyor. Bunlar gayet normal bir şey ama e, şimdiki versiyon olsa tüm grifonlar saldırırdı muhtemelen.
Evet ve arkadaşlar direkt adamın içinden geçtik. Ve Empire dedi, adam görünmüyor bile o derece. Ve ha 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 dedi. Öz, öz ve nurse. Vay be. Adamın kafasına mızrağı sapladık arkadaşlar ve bu videoda da arkadaşlar hikaye modunu bitirdik. Bilmem kaç tane Grifon sayesinde. Bitti arkadaşlar. Stick Battle iki bin yirmi bir. Ama bak burada Ondra Empire mesela mor, pembe yani. Kendi bir şeyleri de katmışlar. Stick Battle iki bin yirmi bir. Vay çakallar, Stick War'ın e, yenilenmiş hali diyor. Stick Battle diyorlar. Stick War Legacy bir kere. Vay çakallar ya. Şimdi arkadaşlar oyna diyelim ve e, turnuvadan devam edelim. En son sonsuz elini oynarız. Çılgın da oynayacağım ve madenci olursun. Ve Maverick, evet. Buralar zaten bildiğimiz şeyler arkadaşlar. Ee, evet, bak burada yükseltmesi şeymiş. Evet. Burada sınırsız değilmiş. Yükselttikçe artmıyormuş. Neyse. Bir ant oynayalım bakalım. Maverick sana nasıl bir işkence yapayım şu an onu düşünüyorum. Hmm. Bir tane elit birlik. Hatta iki tane elit birlik. Hadi bakalım uğraş bununla. Da okçu yağmuru. Aynen öyle. Ne yapacağım bakalım. Geriye kaçacaksın tabi. Yapacağım başka bir şey yok ki. Atın abi mızrakları. Atın at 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 at. Ha direkt zaten heykelin canını yere indirmişiz abi hatta. Heykeli kırdık bile ne ara be? Neyse arkadaşlar o zaman e, yirmi dakika olmasını beklemeyelim videonun. Aa sandık geldi. Evet. Allah. Kastı kastı. Tamam diğer videoda kurulsa oynayacağız arkadaşlar. Öyle şeyler olacak. Şimdi sandığımızı açalım. Ve abi yanlışlıkla şey açtım. Open chest. Ve çok garip abi sandık açma şeyi ya. Sandık açtıkça yenisi mi geliyor? Aa, sandık bir kere mesela sandık biriktirdiğinizde, biriktirdiğinizde sürekli yenileniyor sandık. Bakın şu an. Bu nedir abi? Sandık sınırsız sandık açıyor. Garip bir tane kostüm geldi. O gerçi yaprak kostümüydü. Gerçi dokular farklı ayrı bir şey de. Abi çok garip bir şey bu arada. Harbiden çok garip yani.
Neyse arkadaşlar, yani hani tabi Stick War Legacy'nin kendisi olmadığı için tabi farklılıklar olabiliyor yani ama mantıken bu arada Ice falan ne kadar göz yakıyor ya. Ay, gözüm ağrıdı vallahi. Neyse arkadaşlar, o zaman da bu videodan bakın bu videomuz arkadaşlar e, Stick, Stick Battle iki bin Stick Battle iki bin yirmi birin yani Stick, Stick War Legacy'nin kopyası oyunun arkadaşlar hikaye modunu bitirip arkadaşlar turnuva moduna giriş yaptık. Bunu da bitirdikten sonra sonsuz evlerde ilerleyeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar bir de ben tabii like abone olmayı unutmayın. Bir dakika görüşmek üzere. Kendinize bakın, bay bay.